Şirin Baba, tipi kayık Gargamel bizi yakalamaya geliyor.
Ney? Allah onun belasını versin. Azman da yanında mıydı?
Kedisi de Gargamel'in başında oturuyordu.
Çabuk şirinelere haber ver saklansınlar, ben de şu mendeburu oyalayayım.
Azman, şirin kokusu alıyorum, köylerine çok yaklaştık. İşte orada Azman, bir tane şirin bulduk.
Ulan Gargi, git başımdan, Azman'ın kıçını ağzına sokarım he.
Anam huysuz şirini yakalamış. Hey muşmula suratlı, buradayım, gel beni yakala.
Azman, hemen Şirin babayı yakala.
Ney? Azman mı?
Kaldır kıçını da yakala şunu bitli hayvan. Şirin baba, sen mi osurdun?
Sanırım altıma sıçtım patron.
Pislik hayvan, kafama nasıl sıçarsın? Aa, şirinlerden nefret ediyorum. Yakalayacağım sizi, yakalayacağım.
Bizleri sevdiniz mi? Devamı gelsin mi yorumlara yazın. Devamının gelmesi için abone olun, like atın.